Valla o kadar e, canım sıkıldı ki e, işte Hindistan'da indik e, ve ben e, kendimi dışarı attım. Dışarı atarken de e, Burcu Hanım'a da benimle gelir misiniz dedim. Çok nazik bir e, çocuk

Yoğun bir koku, rahatsız edici bir koku hissettim. Biraz o beni rahatsız etti. Zaten bunun bilincindeydim buraya gelirken söylemişlerdi. Daha önce gelmemiştim ama mutlaka gelmek istediğim yerlerden bir tanesiydi. Ama bazı endişelerim vardı. O yüzden bu zamana kadar gelmemiştim. O endişelerimin çoğu da gerçekleşti geldikten sonra açıkçası. Hadi. Bir kere değişik bir enerjisi var Hindistan'ın. İyi anlamda söylüyorum. Çok güzel ve pozitif bir enerjisi var ama korkunç bir nem, bir sıcak ve ilginç bir kokuya sahip. Hindistan'dayız. Hindistan'la ilgili hiçbir şey bilmiyorsanız dahi bildiğiniz mutlaka bir tek şey var diye düşünüyorum. O da Hindistan'da inekler kutsal hayvanlar. Burada e, yani kötü bir şekilde dokunmak bile 6 aydan başlıyor. E, çok saygılı ve çok dikkatli bir şekilde davranmanız lazım. Baksana sokağın ortasında y yürüyorlar. Tanrıların. Tövbe haşa, tövbe haşa, tövbe haşa ya. Her an karşınıza inekler çıkabiliyor trafikte mesela. Ee, gerçekten çok zor araba kullanmak onların arasında. Ama biz bugün bir de üstüne üstlük bisikletle, e, bisiklet rikşalarla gezerken bir de inekler çıktı karşımıza. Ve bütün e, aslında bisikleti kullanan insanlar da çok dikkat ediyorlar ve çok korkuyorlar ve çekiniyorlar belli ki. शीशे से शीशा टकराए जो भी हो अंजान देखो कैसे छलक छलक छल छलक छलक छल छलक छलक छलकाए रे छलक छलक छल छलक छलक छल छलक छलक तो बिजन खेलर में दे यो खेले यो देखो कैसे धमक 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 dam. Ne almak istersiniz? Buradan ne alacağım ben Allah aşkına sendeki soruya da bak yani. <laughs> Ay ne alayım burada? Şöyle. Ay, ne söyle? Şöyle, şöyle bir, bir, bir bilmem. Hangisi? Şurada mesela böyle sanki sarıcı varmış gibi geldi ama değilmiş. İnanamıyorum. Hakikaten inanamıyorum. Ya özellikle mi acaba? Nasıl? Böyle şeye geliyoruz. Varoş yerleri. Anlayamadım ben. Hello. Ben şu eteklerimi Tabii. tutayım. Buyurun. Pardon. Çünkü yerler hayvan pisliği falan olabilir. Anlayamıyorum. Ne yapıyorsun orada sen de? Çıkmışsın. var galiba. Aa, i̇ster misiniz? Evet. Başıma felaket gelmesin. Ay Allah korusun ama bu hocası var yani eğitimli bunlar galiba. Bismillahirrahmanirrahim. Ben öyle şeylerden pek korkmam. Yani yapım icabı e, biraz herhalde e, şeyim, Korkak olmayan bir e, tarzım var. Hatta bana çekilin, aman biraz geri gidin, ne yapacağı belli olmaz dediler. Ben o anda, o sürücü andaki gözünün bebeklerinin ne hal aldığını görmek için biraz daha yakın girdim. E, bebeklerimi büyüyor, nasıl oluyor onu e, çünkü hissetmem, görmem gerekirdi. Ee, ve onu gördüm. Tant <laughs> Bak! Aa, sahibine de saldırıyor. Aa! Bu sahibine <laughs> Sor bakayım sahibine de saldırıyor mu? Is attacking you <laughs> too. Baya! Kaçak! Asi bir kobra maşallah. Eğitim eğitim dinlememiş. Ya ya. Nasıl kaldırtıyor? Sokaklarda görmeye asla alışamayacağım bir tek şey var Hindistan'da. Ve alışmayacağım yani, alışmak da istemiyorum. Ee, kobra e, görmek istemiyorum. Yani benim zaten normalde böyle sürüngenlere falan, böyle çok bacaklılara karşı e, bir böyle hani bir hoş olmayan duyguları istiyorum kendilerine karşı. Ee, ama burada böyle hani onları böyle bir şekilde eğitiyorlar. işte ne bileyim dişlerini çıkartıyorlar, zehirlerini alıyorlar falan. Onları böyle gösteri amaçlı kullanıyorlar. attacking you as well. Attacking you? No. But he's biting you. No. It doesn't have teeth. Ama biraz saldırgan herhalde. Ya. Yeah. Sor bakayım. Yok diyor ya. Göz, gözümüzde gördük.